Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Aa, bir şey yok. Tabii ki de alttan ne çıkıyor? Bugün değişik bir oyun tanıtacağım. Bu oyunun adı Equilibre. Anne göster hemen. Equilibre. İsterseniz tek başınıza da oynayabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için bir like'ını alırım. Like'ını alırım. Hemen arkadaşlar 2 saniye ya. Kitapta 6 tane sayfa var. Bu sayfalarda bir sürü gördüğünüz gibi desen şeyler var. Bunları yapmaya çalışıyorsunuz.
6 sayfa mı var?
Ay 60 sayfa var arkadaşlar. Bu da zorluk seviyesi. Sarı en kolay, turuncu, yeşil, mavi, mor ve kırmızı.
Şöyle yaklaştıralım.
En kolay şu anda sarı. Sonra turuncu oluyor arkadaşlar. Sonra neydi? Yeşil oluyor, mavi oluyor, mor oluyor ve kırmızı oluyor. Sonra bu dikkat geliştirir, el ve göz koordinasyonu falan, onları geliştirir. O zaman isterseniz oyunu açıyorum. Anne göster. Açıyorum. Şöyle bir kitap tanıtımı var. Ben şunu hemen düzelteyim. Şöyle düzelteyim. Kitap işte arkadaşlar böyle geliyor. Ben bilerek böyle geliyorum. Bir de bunun paketi oluyor arkadaşlar. Paketi olup da geliyor. Şimdi biz açtığımız için. Şimdi ilk önce size kitabı göstereyim. Öğretmenim bana bu oyunu aldı. Neden arkadaşlar? Çünkü bununla şey oldum. Neydi anne? Bursa Gemlik'te bu oyunda ikinci oldum.
Gemlik. Zeka oyunları turnuvasında.
Zeka oyunu turnuvasında ikinci oldum arkadaşlar. O yüzden öğretmenim bana işte bunu aldı. Zeka oyunlarında oynatıyordu.
Ama sanki ondan daha önce almıştı.
Bana da doğum günümde almıştı arkadaşlar.
Hı hı.
Göstereyim. Anne getir lütfen. Hemen açayım. Burada işte bütün parçalar yazıyor arkadaşlar. Bir sürü parça var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi. Burada kaç tane olacak? Bundan bir tane olacak. Bundan bir tane olacak. Bundan iki tane. Bundan iki tane. Dört, dört, dört tane arkadaşlar.
Bloklar değil mi?
Evet. Yine aynısı arkadaşlar. Bunun renklileri de arkadaşlar. Böyle renkleri de var. Yine aynı.
İstersen oyun kısmına geçelim mi?
Tamam, hemen oyun kısmına geçelim.
Çünkü onları alanlar da inceler.
Evet.
Burada bütün diller var arkadaşlar. O yüzden birden çok. Şimdi sarı olan arkadaşlar altta gösteriyor zaten. Şu an sarıdayız. Bak sarı niye büyük? Burada da arkadaşlar mavi büyük. Hangi şeyde olduğumuzu gösteriyor. Şu anda evet sarı şu anda.
Zorluk derecesinde olduğumuzu. Peki sen hangisini yapacaksın?
Ben birden başlayacağım. Kaça kadar yapayım?
Ara ara yap. Aralardan seçerek yap. Hepsini yapma.
Tamam arkadaşlar.
Çok uzun olur. Evet.
Arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi blokları göstereyim size. Hemen. Şunu şöyle katlayalım. Şöyle koyalım. Bloklara geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunları ben özenle dizdim. Yani dizmek çok zor. Bu şimdi burada kalsın. Şunun kutusu da şurada kalsın. Şimdi arkadaşlar bunların blokları da bunlar. Anne hemen çok ses çıkabilir arkadaşlar. Çıktı. Şimdi arkadaşlar açtım gördüğünüz gibi. Bırakalım. İki adet arkadaşlar üçgen var. İki adet şöyle silindirimiz var. Bu arada arkadaşlar bunlar anne çıkarırsa bunlar geometrik şekiller. Yani söylediysem yorumlara yazamazsınız. Doğru olsun. İki tane üçgen, iki tane silindir.
O zaman bu geometrik zekayı da geliştiriyor sanırım, değil mi?
Evet anne. Evet arkadaşlar. İki tane üçgen yan yana koyayım. Şöyle iki tane üçgen var arkadaşlar. Onu şöyle göstereyim. Sonra dört tane küçük, küçük karelerimiz var arkadaşlar. Dört tane küçük küçük küp şeklinde karelerimiz. Aslında küpler arkadaşlar. Yanlış söyledim. Bunlar dikdörtgenler arkadaşlar. Bunlardan da dört tane var. Anne bunlar neydi? Geometrik şekil değil ki.
Yamuk olabilir onlar.
Arkadaşlar bunlar da bilmiyorum geometrik mi değil mi? Evet.
Tamam, yine geometrik şekiller.
Evet. Şöyle yamuklu bir şey var. Bunlar arkadaşlar şöyle falan birleşebiliyor. Şuradan ondan da dört tane var.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Bunlar neydi anne? Sonra burada da neydi bu?
Bu da yarım daire.
Evet, yarım daire. Bunlar tam uyuşuyor. Bakın arkadaşlar. Tam uyuşuyor.
Evet, o zaman dikdörtgen oluyor.
O zaman bir tane ilk önce bir yapayım. Beşer beşer ilerleyeyim arkadaşlar. İlk önce bir, sonra beş yapalım. Hepsini yaptım arkadaşlar ben. İlk önce biri yapalım. Anne biri göster.
Evet.
Yani bu böyle kalıyor. Siz arkadaşlar kontrol edin lütfen. Dur şöyle açtım anne. Hem ben de bakayım arkadaşlar, siz de bakın. Şimdi ilk önce şunlardan iki tane alıyoruz. Şu an arkadaşlar yavaş yapacağım. Devamlı gelmesini istiyorsa abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar hemen yapayım. Tamam. Sonra arkadaşlar ne yapıyormuşuz? Şu üçgenleri alalım. Şöyle koyalım. Nasıl? Yok. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şunun ortasını şöyle koyalım. 5 saniye tutuyoruz arkadaşlar.
O yok ama onun üzerinde.
Ha, kare var. Çok da göremiyorum arkadaşlar. Siz gördüğünüz için kare nerede kare? Ha bu.
Kare değil o.
Ben de anne niye kare dediysen dikdörtgen var. 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4. Bazıları büyük olduğunda dengeli olmadığı için düşebilir 5 saniyede. 5 saniyede olmazsa da sayılmıyor. Yani arkadaşlar anında koyup çektiğimizde olmuyor. 5 saniye beklemeniz lazım. Sonra arkadaşlar bunları geri koyalım. Şimdi de 5. sayfaya giriyorum. 4. Düşmesin arkadaşlar ve 5. sayfa. Bu hala zorluk seviyesi sarı arkadaşlar.
İstersen bir sonraki zorluk seviyesine geç.
Tamam. Ama anne çok zor olur. Benim için 20 bayağı zor. 20 kolay da. Şimdi bir sonraki zorluk seviye ondan sonra başlıyor. 10 sarı. Bakın arkadaşlar 10 hala sarı. 11'de bakın turuncuya dönüyor.
Tamam. O zaman 11'i yapalım mı?
Tamam arkadaşlar. Bunu da size biraz çevireyim çünkü iyice yapmam lazım. Baksanıza biraz zor. 4 tanesini de almam lazım. Hiç konuşmamam lazım çünkü dikkatim bozulabilir. Şeyler koydum. Şimdi arkadaşlar şunları koyalım. Anne sen istersen göster bir daha. Görüyorlar mı?
Hı hı.
Ha tamam iyi.
Evet.
Şimdi şunları koyuyoruz. Sonra şunu koyuyoruz arkadaşlar.
Hem seni hem kitapçığı görebiliyorlar.
Tamam anne. Şöyle koyuyoruz. Sonra da şu yok. Arkadaşlar şu uzun dedikleri ise şunlar arkadaşlar. Karıştırmayın. İlk başta ben de karıştırmıştım. Şu uzun dedikleri şunlar arkadaşlar.
Silindir olanlar yani.
Evet. Bakın arkadaşlar, dikkatli olun. Ben şimdi burayı yapıyorum.
Denge çok önemli sanki.
Evet arkadaşlar, denge o kadar önemli ki bir tane denge bozuldu mu her şey gidebilir. Ben şu an dengeli yapmıyorum ama olsun. Ben artık alıştım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın benim dengem o kadar iyi ki.
Şöyle.
Bakın şu hemen oynuyor ya. Yine düştü. Arkadaşlar bunları şeyde oynamayın. Yerde falan alt komşunuz varsa. Çünkü bayağı düştüğünde bayağı ses çıkarıyor. Siz belki kameradan duymayabilirsiniz. Sesi yükseltin. Tekrar geri alın. Bakalım. Ses bayağı fazla oluyor. O yüzden yerde oynamanızı tavsiye etmem. Hele hele ki taş zeminde sakın. Aşağıda oynayın, masada oynayın falan, orada oynayın. Halıda ve koltukta oynamayın çünkü dengesi bozulabilir. Düz bir yerde. Mesela benim oynadığım şu anda masa. Yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen kaça geçeyim anne?
Bir sonraki zorluk seviyesine geçelim.
Arkadaşlar bu 21. Her 10-10 ilerliyor arkadaşlar herhalde. Çok bakmıyorum. Ve 21'de arkadaşlar yeşile dönüyor. Yeşile dönmüyor da yeşil oluyor. Bak arkadaşlar bu nasıl duracağız biliyor musun? Şu. Şu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Hemen şunu yapayım.
Yaparken görürler sanki.
Yok, göstereyim. Şöyle. Ve bunun üstünde şunlar olacak. Ben artık alıştığım için dengem benim bayağı iyi olduğu için hemen yapabiliyorum. Şöyle olacak. İlk başta için bayağı zor. Şimdi arkadaşlar ben hemen yapayım. Arkadaşlar bunları yan yana koyun bence. Yoksa olmaz. Ben genellikle şöyle yapıp şöyle koyuyorum.
Eline tutuyorsun. Değil mi?
Oynamadığımda dikkat ediyorum. Rüzgarlı bir yerlere yapmayın çünkü bu bölümde bunlar sallandığı için düşebilir arkadaşlar. Yani balkonda falan yapmayın, balkonda masada. Çünkü rüzgar olduğu için düşebilir.
Son bir tane mi kaldı?
Evet arkadaşlar.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5. Dengeye bakın arkadaşlar.
Bravo.
Bu sefer yıkıldı. Yine bayağı ses çıktı. Şimdi arkadaşlar neye geçeyim? 30'a geçeyim ve 30'da bitirelim.
Tamam.
Ben hemen arkadaşlar 30'u açayım. 30'da arkadaşlar maviye döneceğiz. Siz arkadaşlar cami yaptırayım mı? Cami. Ben cami yapayım. Burada bir yerlerde cami olacak yani. Arkadaşlar bakın cami.
Yapabilir misin bunu?
Biraz zor. Bayağı zor.
Yap.
Hiç yapamam.
Yaptın mı daha önce?
Yaptım. 60'a kadar hepsini bitirdim.
Hmm.
Arkadaşlar burada 30'dan sonra şey yuvarlaklar kesiliyor. Ama 40'ta geri dönüyor bakın. 40'ta geri dönüyor. Burada bu renk mi vardı? Arkadaşlar hemen size bir 60 yapıp göstereyim mi? Ve yapayım mı arkadaşlar?
Uuu. Yapabilir misin?
Yapayım mı? Ya da bir sonraki bölüme mi bırakayım? Şimdi susacağım. Çok iyi yapacağım. Görünüyor mu?
Evet.
Haydi başlayalım. Arkadaşlar şunu neden koydum sanıyorsunuz? Arkadaşlar en üstü şu olduğu için biraz ayarlamam lazım. Onları işte denge ayarlamanız lazım arkadaşlar. Yine susuyorum. Arkadaşlar çok uzak oldu demeyin. Birazdan yakın olacak o. Biraz daha yakınlaştırayım arkadaşlar. Şimdi tam olacak. Biraz daha yakınlaştırdığımda oluyor herhalde. Biraz daha küçükleştireyim. Biraz daha küçükleş.
Bu biraz geniş oldu. Arkadaşlar burada şu alttaki kareler önemli. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bunları yeni başlayanlar lütfen yapmayın. Düşer hemen sizde. Bu denge asıl. Burada arkadaşlar bütün parçaları. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun için bir like'ını alırım. Like'ını alırım. Hemen arkadaşlar 2 saniye ya. Ama 5 saniye bitmişti. İşte arkadaşlar böyle heyecanlı oluyor. Bugünkü videomuz bitti. Hadi görüşürüz.